Oturacak yer yok. Çok kötü. Yurtta kalıyorum.
Ah, ya, kızım bana bak, sigaranı sar. İki adet sen, evet trip var. İşim medikal, geldi polisler. Dokuz milim ah, korkma yerim var. Korkma yerim var. Bebek altındaki Mercedes otoban full speed makasının merkezi. Egzoz popcorn, radyoda full sesi yapamadım burnout. Kız beni sevmedi. Gelip bana derler daha bugün neredesin? Konum evi belli, manitan gelmesin. İşim var bebek ama yalanlara gelmesin. Fokusum para ama aklıma gelmesin. Dedim ona bana bak, gözleri kırmızı. Hadi vites beşe tak, alamadı virajı. Sensisi kırmızı, sarıl bana sımsıkı. Hayaletim kızım ben göremedim radarı. Göremedim radarı. <laughs> Telefonu aradı. Va, va, va. Diyor bana kaldı mı? Ne ne? Deha sana fazla mı? Ya ya. Trafik beklemem, ışıkları siklemem. Aynadan izlemem, seninkini dinlemem. Yenisini istemem, elimdeki bekleden duramadı aniden arabayı bin hemen.
Direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yol kenarındaki demir bariyerleri aşarak yoldan çıktı. Büyük bir şans eseri yaklaşık on beş metrelik şarampole devrilmek üzereyken duran otomobilde büyük çapta hasar meydana geldi.
Ya kızım bana bak, sigaranı sar. İki adet sen, evet trip var. İşim medikal, geldi polisler. Dokuz milim ah, korkma yerim var. Korkma yerim var, bebek altındaki Mercedes otoban full speed makasının
Kanka yok. Az önce sayan il şimdi saymaz. Niye?
Xanax ve Lirika sabahtan akşama sürüyorum, altında beyaz bir Tesla, çekemez opsar konuşur arkada Glock on dokuz torpidoda. Polisler yakamda hatalı sollama üstünde var Gucci ve Prada meydana patlıyor şu anda Derika Halisler başladı bayılma. Gözümün içine bakarken sürtler konuşur durmadan bir sürü yalan. Soru gibi hızlıyım, topladım renkleri biliyorsun dert bize kovalamak. Gözleri açıldı bir anda Şaringan kız dedi bana anime falan. Dedim ona haklısın kalsak sevmem zaten Naruto falan. Ah, makarayı bırak hadi tükürelim hadi biraz gerçeklere. Siktir şat yazmış manitan daha lütfen sik beni. Ya, elimde çapayla geziyorum sokakta tarayacağım birazdan ratatata. Altında herkes gecenin yarısı çalıştı motoru kusura bakma. Two two three dedi elimdeki makine pankek gibi esmet manita. Taksim sanırsam North Afrika benziyor aslında bir tık Rihanna. Gözlerim açıldı bir anda sanırsam geçeceğim birazdan Sharingan'a. Gözlerim açıldı bir anda sanırsam geçeceğim birazdan Sharingan'a.
あの時の女。
ううん、全然。
ああ、思い出した。
Xanax ve Derika sabahtan akşama sürüyorum, altında beyaz bir Tesla, çekemez opsar konuşur arkada Glock on dokuz torpidoda. Polisler yakamda hatalı sollama üstünde var Gucci ve Prada meydana patlıyor şu anda Derika Halisler başladı bayılma.